Beni asla yenemez. Ha.
Bu benim kazandıran şarkım.
Bu sefer öyle olmayacak.
Aa, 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 aa.
<laughs> Ben kazandım.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Hadi gidelim koş.
Hey, o kadar çabuk değil sizi gidi dolandırıcılar. <laughs> Ha? Ha?
Böyle uygun olmaz.
Memur bey.
Özür dilerim kızlar. <laughs>
Aa, ha.
Ha?
Hey, geri gelin.
Kaç.
Ne gaddarlık ama. Buradan çıkmamız gerekiyor.
Aa, bak.
Şans yine kapımızı çaldı.
Sen onu bana bırak.
Fiyatının niye öyle olduğunu şimdi anlamaya başladım.
Anladım. Teşekkürler.
Fena değil.
Hey sen!
Bu da ne? Ha?
Fazla zamanımız yok memur bey.
Ha?
Üniformalarımızı tanımadın mı?
Oraya nasıl girdiniz? Özür dilerim. Sizi dışarı çıkaracağım.
Teşekkür ederim memur bey. İyi günler dilerim.
Size de efendim. <laughs> Ha? Bekle bir dakika. Ha? Hey sen orada dur.
Eyvah!
Yüzünü göreyim. Demek bıyık taktınız. Ha? Siz beni kandırabileceğinizi mi sandınız? Hemen ait olduğunuz yere dönün sahtekarlar.
Ah, ben buraya ait değilim. Aa, yeni bir suç ortağı. <laughs> Affedersin.
Sen de kimsin? Ne istiyorsun?
Ah, bana bunu getir.
<laughs> Bu bir şaka mı?
Balığı getir yoksa pişman olursun.
<laughs> Tamam tamam.
Aferin sana.
İşte balığın.
Teşekkür ederim. Bebeklerim için mükemmel bir gölet. Yeni evinize hoş geldiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Burası çok pis bir yer.
Ha?
Ama burada değerli şeyler de var. Balık tutmak için yeme ihtiyacımız var değil mi? Biraz daha düzgün görünmesini sağlayalım.
Mükemmel. <laughs> Nefis.
Ha, kurabiye mi? Hey dur.
Aa, özür dilerim memur bey.
Hapishanede kurabiye yasak. Karnım. Hayır, acil tuvalet durumu. Ay,
Memur bey, isterseniz tuvaletimizi kullanabilirsiniz.
tamam, çabuk çabuk. Ay,
İşi bitti sayılır. <laughs>
Muhteşem.
ay ay ay, popom. Ay, anneciğim.
Başardım. Aferin sana.
Neden bana yardım etmiyorsun? Ah, sanırım meşgulsün. Ah, buradan çıkmamız lazım. Zorda kalınca tuvalet işi biraz daha sürer. Elimizi çabuk tutsak iyi olur. Casus filmlerinde çok kolay görünüyordu. Ah,
Ver şunu bana. Bu şeyin lazer dokunuşuna ihtiyacı var.
Vay canına.
Önden buyur.
Bir fare kadar sessiz olmalısın.
Jake.
Şşş, beni takip et. Oh eyvah.
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Bir kez daha başaramadık.
Başka bir şey deneyelim. Havalandırma kanalı mı o?
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Hadi gidelim.
Pekala, parmaklıklar kenara çekilin. Özgürlük, biz geliyoruz.
Ah, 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 iğrenç.
Hı, Robotların da doğal ihtiyaçları vardır.
Sen işine odaklan. Ah,
Çıkmaz sokak. Aa.
bu da öyle.
Evet. Özgürlük. A, a, a. Ha.
Ah, ah, evet. Ha? Şaka mı yapıyorsun? Yine başa döndük.
<laughs> Seni aptal.
Başka yolu yok.
<laughs>
Tamam. Hey yakışıklı. Buraya gel. Ah memur bey, gözlerimin içine bak. Mua.
Evet, geliyorum bebeğim.
Sana bir sürprizim var.
Ay.
Şimdi mesajı aldın mı? Öyle görünüyor.
Gerçekten çıkmak mı istiyorsunuz? Ha?
Başka seçeneğimiz var mı ki?
Hapishane zorlukları yarışmasına hoş geldiniz. Kim kazanırsa özgür olacak. İlk meydan okuma geliyor. Çığlık atarsanız kaybedersiniz.
Bu kolaydır. Ben hiçbir şeyden korkmam. Bakalım neler varmış. Ah. Ah, bunun korkutucu olması mı gerekiyor? Hey dostum, iyi misin? Ha? Hı.
Ve şimdi sıra M3GAN'da.
Şu işi halledelim. Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi. Aa, yok artık. Slime mı? Çok sıkıcı. Sıra yine sende.
Umarım bu seferki biraz daha heyecanlıdır. İşte başlıyoruz. Hı? Ne? Oh, hayır. Aa!
Heyecan verici değil mi? M3GAN ilk roundu kazandı.
Güzel.
İnanılmaz.
Bir sonraki meydan okumanız. Midesi bulanan kaybeder.
Hadi bir deneyelim. Gaz geliyor. Şey fena değil. Ha?
Midemi hiçbir şey bulandıramaz. İlginç bir karışım diyebilirim. Ferahlatıcı sayılır.
Ver şunu bana.
Oo.
Aa, olamaz.
Muhteşem.
Sırada dans meydan okuması var. En iyi hareketlerinizi gösterin kızlar. 3, 2, 1, başla.
Aa, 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 aa.
Ah, beni asla yenemez. Ah.
Bu benim kazandıran şarkım. Evet.
Bu sefer öyle olmayacak.
Aa, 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 aa.
<laughs>
Ben kazandım.
Kazanan belli oldu. Pekala, dışarı çıkabilirsin. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ah, koş gidelim.
Hey, o kadar çabuk değil sizi gidi dolandırıcılar.
Ah,
Böyle uygun olmaz.
ah memur bey.
Özür dilerim kızlar. <laughs>
Aa, ha, aa.
Ah, ha?
Hey, buraya gelin.
Kaç.
Ah, çabuk ol. Ah, ah, izimi kaybettirdim mi? Ah.
Hey sen, dur. Bir polis memurundan kaçamazsın.
Ah, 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 ah. Biraz yardım eder misiniz?
Yakaladım seni.
Ay.
<laughs>
Ah. Ah, ah, neler oluyor?
Benimle gel.
Ah, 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 ah.
Hanımefendi, kızınızı buldum. Ödülümü göndermenizi bekliyorum.
Ah, ah, Wednesday.
<laughs>
<laughs> Döndüğün için çok mutluyum.
Aa, aa, tamam.
<laughs> Hadi içeri girelim. Evine hoş geldin canım.
Aa, burada mı yaşıyorsun? Ha, bir dakika. Yemin ederim az önce göz kırptığını gördüm. Ah, burası gerçekten tuhaf bir yer.
<laughs> Merhaba.
Sen az önce... Aa, tekrar yap. Hayal görmüşüm. Aa. <laughs> Aa, beni aç yazıyor. Aa, şekerlemeler. Ha?
Hey, bu kadar çabuk döneceğini düşünmemiştim.
Aa!
Ateşkes yapalım mı?
Merhaba, cana yakın birisin.
<laughs> Kandırdım seni. Son seferki kadar eziksin. <laughs>
Ah, çok kabasın. Hah. Ah, karnım. Ah, acıktım.
Ah tatlım, aç mısın? Hadi yemek yiyelim. Uşak.
Aa, çok şık.
En sevdiğinizden hanımefendi. Solucanlar ve göz küreleri.
En sevdiğimden mi?
Yesene tatlım. Ha. Bu bizim eski aile tarifimiz. En sevdiğin yemek canım.
Evet, bunu söyleyip duruyorsun. Burada hiçbir şey yok. Ah. A, a, Ay.
Ah canım.
Ah, iğrenç. Kullanabileceğim bir şey yok mu? Aha, gargara. Ah, tadı ağzımdan bir türlü gitmedi. Ah, işte bana bu lazım. Ah,
Ah, bu şey de ne? Ha? Aa, sıvı sümük mü? Aa, ı, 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 ı. Ah, bunlar hiç temizlik yapmıyor mu? Ah, ah, faydası yok. Ah, ah, ilk tercihim bu olmaz ama. Ah, bunu yapmak zorundayım. Ah, şimdi daha iyi. Artık onları yiyemem. Bana zorla yedirebilir. Ah, burada değil. Gitmem gerekiyor. İşte çıkış. İşte fırsat. Sesimi duymamalı. Aa,
Peki nereye gittiğini sanıyorsun?
eyvah.
Yemeğini bitir hayatım.
Ah, olamaz. Ah, doydum. Gördün mü? Karnım bile öyle görünüyor.
Tamam. Seni odana götüreyim.
Ah, tamam. Ha.
Odana tekrar hoş geldin tatlım. Rahatına bak.
Rahatına bak mı? Burası bomboş. Şu şey son derece gerçekçi görünüyor. Iy. Ah, bunu nasıl halledeceğiz? Ah.
Hey, buradayım. Bunu sana şaka yapabilmek için aldım. Ama kullanabilirsin.
Aa, teşekkür ederim. Şimdi bu odayı aydınlatabiliriz. Bana göre çok karanlık. Ah, şimdi oldu.
Aferin Wednesday. Sonunda iyi bir şey yaptın.
Ah, <laughs> ah, ah, ah,
Ya, çok sinir bozucusun.
Tatlım, bak sana ne getirdim. Ha? Aa, aa. Aa, hayır, kızıma ne oldu? Aa.
Tüh, ama şimdi daha iyi.
Ne? Ah, yeter. Ha? Bunu beğeniyor musun?
Ha? Evet.
Tamam, bunu dene.
Bu hangi yüzyıldan kalma? Ah, ay, hayır.
Ha? Ah, peki bu?
Aa, hayır. Hayır, bu olmaz. Aa, asla. Aa,
Geriye bir tek bu kaldı. Ah, ah.
aa, aa, <laughs> bayıldım.
Peki. Ancak bir şartla olur. Sana ne oldu bilmiyorum. Ama biz bu evde hep siyah giyeriz. Ah, mükemmel. İşte böyle.
Aa, aa, vay canına.
Sorun değil. Ha? Bu da ne?
Ha, neden bahsediyorsun?
Saç örgün. Yanlış bu.
Ne demek yanlış?
İkili örgünün kırbaçlamayı kolaylaştırdığını söylemiştin.
Ha, öyle mi demiştim?
Ah, sorun yok. Ben düzeltirim. Saçını açalım.
Ah, buna hiç alışık değilim.
Hemen yaparım. Şimdi dön.
Ah, bu çok tuhaf.
Ve...
Ha? İşte yine gidiyor.
Aa, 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 bir daha asla saçımı örmeyeceğim.
<laughs>
Aa,
Ah, çok daha iyi. Şimdi otur.
ah, şimdi ne var? Ha?
Bana makyaj malzemelerini göster.
Aa, <laughs> bundan hoşlanmayacaksın.
Ah, buyur.
Ha, ah. Yine mi pembe? Ah, bir büyüye ihtiyacımız var. Sihir zamanı. Ah, ha, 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 ha.
Ah, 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 ah. Ha, ah, ne kadar tuhaflar.
Şimdi şu makyajdan kurtulalım. Büyük annenin bize bıraktığı bu eski iksiri kullanacağım. Bu işe yarar. Aha, hazır. İhtiyacın olan tek renk bu.
Ah, ah, bunu yapmak zorunda mıyım?
Evet, canım.
Ah, peki. Ah, lağım gibi kokuyor. O iksirin içinde ne vardı? Ah, boş ver, bana söyleme. Bu yemekten anlamam gerekeni anladım. Sıra göz farına geldi. Tamamdır.
Ah, mükemmel. Alışveriş için çantamı alayım.
Aa, alışveriş mi? Nerede? Mezarlıkta mı? Buradan çıkmam lazım. Çabuk. Aa, aa,
Tamam, ben hazırım. Hadi gidelim.
aa, aa, aa.
Aa, burada ne oldu? Oh, tırnaklarım berbat. Bunu halletmeliyiz. Merak etme hayatım. Sadece gevşe.
Aa, aa, aa.
<laughs> Tırnaklarını güzelleştireceğim.
Ah, ben iyiyim, teşekkür ederim.
Otur. Merak etme canım, bu sadece bir manikür.
Tamam.
Aferin kızıma, hadi başlayalım. Bu tırnaklar daha iyi günler görmüştü.
Aha, doğru.
Onların yine mükemmel görünmesini sağlamalıyız.
Hala manikürden bahsediyoruz değil mi?
Ah, tırnakların hazır.
Ah, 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 hiç fena değil. Onları siyah yapacağını sanıyordum.
Mükemmel. Tamam hayatım. Hadi alışverişe gidelim.
Ah, bu inanılmaz.
Hayır hayatım.
Ah, neyse.
Bence bu daha iyi. Ah, ah, hayır. Oh, hayır. Ah, mükemmel. Şimdi de aksesuarlara bakalım. Çok ışıltılı. İşte bu. Ah, ah, ah.
Bunu nasıl buldun?
Üstünü değiştirmelisin.
Ha? Tamam. Buna ne dersin?
Hayır.
Ah, tamam. Bu benim favorim.
Hayır.
Ama ben seviyorum. Hah. Vay canına, üzerimde mükemmel duruyor. Bunu giymek istiyorum. Aa, ah, hayır. Ah.
Hayatım, iyi misin? Ah, harika görünüyorsun.
Ah, yine mi?
Ah, tıpkı bana benziyorsun. Hadi gidelim. <laughs>
Ah, çok yorgunum.
Oh, sen çok uslu bir kızsın. O yüzden sana bir bebek aldım.
Bu bana mı benziyor? Sağ ol anne.
İyi eğlenceler hayatım.
Ah, bundan hoşlanmadım.
Hey Wednesday, onu baştan yarat.
Ah, haklısın. Birazdan renkleneceksin. Kıyafetlerinden kurtulalım. Şimdi bu bantla sana parti kıyafetleri yapacağım. Keşke ben de böyle pembe giyebilsem. Ha? Biraz sade görünüyor. Ne eklesek? Aa, hayır, bu olmaz, hayır. Aa, evet, bu tam da ihtiyacın olan şey. Biraz simin kimseye zararı olmaz. Tamam, fazlasını alalım. İşte hazırsın. Çok güzel. Aa, gerçi saçın kıyafetine uymuyor. Ona bir çözüm bulmalıyız. Aa, buldum. Dudaklarına uygun yapalım. Bu işe yarayacaktır. Tek yapmam gereken buraya biraz boya sıkmak. Ne derler bilirsin, ne kadar çok o kadar iyi. İşte şimdi hazırsın. Parti prensesi gibi görünüyorsun. Muhteşem. Dans zamanı. Evet, evet, evet. Ah evet, parti yapalım.
Aa, burada neler oluyor?
Ha, ben düşündüğün gibi değil. Ah, bebeğim.
Nereden buldun bunu?
Bekle.
Oo, benimle eve geliyorsun. <laughs>
Garip davranıyorsun. Wednesday olduğuna emin misin?
Ha, aa, sokağa geri dönemem. Aa, evet.
O zaman kanıtla. Bana dansını göster. I'll dance, dance, dance.
I'll dance, dance, dance with my hands. Gördün mü? Hala aynı hareketleri yapıyorum.
Bu doğru görünmüyor.
<laughs> Anne, koca ayak pencerenin dışında.
Ne? Nerede?
Olamaz.
Aa,
Ah, bana yardım etmelisin.
Elle konuş. <laughs>
Ne? Bitti mi?
Al bakalım, sihirli ayakkabını giy. Çok, çok ağır. Buyur.
Tamam, işe yarasa iyi olur. Anne, bu sadece bir ısınmaydı.
ama orada... Aa! <laughs> Bravo! Hala o eşsiz tarzını koruyorsun. Şimdi bana hala ön sezin olduğunu göster.
Ön sezimi, yani geleceği görmek gibi falan mı?
Sadece o da değil.
Ah, neden bahsediyorsun?
Bekle. Aa, işte. Arkamda ne var? Bakmak yok.
Aa, ama nasıl?
Görme gücünü kullan. Tabii nasıl yapılacağını bilmiyorsan.
Ah, nasıl yapacağımı biliyorum.
Ha?
<laughs>
Zaman geçiyor.
Oh, aa, biraz yardım etsene.
Ben olmasam ne yapardın? Mutlu musun?
Ah, teşekkürler. Aa, bu bir elma.
Evet, etkilendim. Ama bir şey daha var.
<laughs> Oh, az kalsın yakalanıyordum.
Şüpheli davranıyor. Bunu çalamazsa benim kızım değildir.
Ah, şimdi ne olacak?
Bana ne çalabildiğini göster.
Pekala.
Ah, tabii bunu yapabilirim.
Bu eski bir Stradivarius.
<laughs> Sadece şaka yapıyordum. Ukulele çalmayı biliyorum.
Sen ciddi misin?
<laughs> Şaka yapıyorum. Oh, herhangi bir isteğin var mı? Hayır mı? Tamam. <laughs> Bu normal değil mi?
Bu Mozart değil. Bu yeni bir pop çılgınlığı mı? Aa, aa.
Buna yakından şahit olmak istemiyorum.
Aa, yeter. Sen Wednesday değilsin. Eşyalarını topla ve git.
Anne.
Ay hey, ağlama. Iy, iğrenç.
Gitmek istemiyorum.
İyi, artık ağlamayı kesmelisin.
Ha? Neden?
Şş, annene söyleme.
Tamam, tekrar deneyelim. Ben hazırım.
Pekala, hadi gösteriyi başlatalım.
İşte. Aa, çok daha iyi.
Beğeneceğini biliyordum.
Evet, rock.
Aa, evet. Hadi rock yapalım.
Bu hoşuma gitti. Evet.
Aa, yeah.
Uhu, yeah.
<laughs>
<laughs>
Anne. Ha?
O da kim? Ah, bebeğim. Ha? Ama nasıl orada olabilirsin eğer?
Demek benim yerime geçtin. Bana başka seçenek bırakmadın. Al bakalım.
Neredeyiz biz? Orta çağda mı?
Saldır bana kardeşim.
Öyle olsun. Ah.
Aa, <laughs> canlı bir kılıç dövüşü.
Ha. Ah, ah, ah.
<laughs>
Son sözünü söyle sahtekar. Ha.
Ah.
Ha?
Ha, ah, ah, ah. Hamlelerin fena değil.
Ah, ah.
Hele de bir sahtekara göre.
Ben sahtekar değilim. Burada olmayı hak ediyorum.
Ah, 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 ah.
Kızlar durun.
Evet anne.
Evet anne.
İkiniz de kalabilirsiniz. <laughs>
Aa, gerçekten mi? Yaşasın.
Benim odamı paylaşamaz. Yine mi?
Ailemize hoş geldin. <laughs>
Sanırım sorun olmaz. Nihayet biraz huzur ve sessizlik. Ah, çatı hasar mı almış? Ah, bu kadar yeter.
I can buy myself flowers, write my name in the... Ah, ah, pirana.
Of, çok abartıyorsun.
Altı üstü sevimli piranalar. Üstelik sadece çıkartmaydı. Ha. Ah, ben yatmaya gidiyorum. El, buraya gel.
Gel benimle uyu.
Hayır, uyumayacak.
<laughs> Aferin oğlum. <laughs>
Elciğim, buraya gel. Aferin oğlum.
İzle şimdi. Elciğim, senin için bir şeyim var.
Hayır El, buraya gel.
Ha? Ah, El, gel buraya.
Evet, evet.
El, geri gel.
O benim.
Benim.
Senden nefret ediyorum.
Ah, yüzünü bile görmek istemiyorum.
Evet.
Ha? Neler oluyor? Saçım yağ olamaz. Pardon.
Hayır, bu gerçek olamaz. Ne oldu? Ah, sana benziyorum. Onlar benim.
Dokunma bana. Vücudumu geri ver.
Ha? Ah, bu senin telefonun. Değiştir.
Ha? Sosyal bir çağrı. Dans yarışması bugündü. Öf.
Benimkine de bakalım. Ha? Ah, olamaz. Bir saat içinde buluşmam var. İmdat, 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 imdat,
Tamamdır. Ama bir şartla. Korumam gereken bir imajım var. Büyük annemin yadigarı. İnsanların beni böyle görmesine izin veremem. Al kendini gizle.
Aha, ha, işte buradasın. Aa, tam bir havalı dedektif oldum peki. Tamam, hadi gidelim. Otur ve rahatla. Sana ne söyleyeceğini söyleyeceğim, tamam mı? Al.
Bunu mu? Peki.
Ha, geldi işte, beni yüzüstü bırakma.
Hey bebeğim, bu senin.
Öf, iğrenç.
Olamaz, ah, alerjim var de.
Ah, alerjim var da.
Sorun değil.
Oh. Ha, ah, tuvaleti kullanman gerektiğini söyle.
Of, çok sinir bozucusun.
Çok mu sinir bozucuyum?
Hayır, yani sen çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Yok artık.
Olamaz. O benim erkek arkadaşım. Aha.
Bekle, ne?
<laughs>
İyi, ben senin erkek arkadaşın değilim.
Yani keşke senin gibi bir erkek arkadaşım olsaydı.
Ah, Wednesday, emin misin?
Hayır, erkeklerden nefret ediyorum.
Garip davranıyorsunuz kızlar.
Hmm. Aha. Ha?
Dans yarışması 5 dakika içinde başlıyor.
Hmm?
Ne?
Senin sıran, dans yarışmasını kazanmalısın.
Ne? Ha, ben mi?